Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yaman var. Bugün Sandbox'ta şeyleri deneyeceğiz. İsmi neydi? Sandbox'ta en güzel şey deneyeceğiz. Şu an bomboşluk olabilir ama şöyle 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 sonra böyle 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 bir şeyler var bu videonun içinde. Sonra böyle bunu yaptık. Böyle. İşte hemen geçelim değil mi Yaman?
Hı hı.
Birincimiz neymiş? Yüklüyü mü?
Hı hı.
Dur dur. Evet, karşımızda uzaylı. Başka evrenden gelmiş bir uzaylı. Saçları çiçekten değil mi?
Hı hı.
Evet. Gözleri de sudan yaptık. Çok basit. Çok basit. Bir yere toprak konunca, bir yere toprak konup çiçek tohumları ekilince çiçekler doğar. Biz de adamın saçına çiçek döktük.
Ben izlemeyeceğim.
Bir de sarmaşık ekelim, sarmaşık çok büyüyor. Bu arada bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Yorumlara Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili bir yorum yazın. Beğeneceğim. Evet, böyle yavaş yavaş büyüyor. Videonun sonunda size göstereceğim. İkinciyi yüklüyoruz. Hazır mısın Yaman?
Hı.
Yükle. Evet, burada ne olduğunu anlamış olabilirsiniz. Hatta doğal bir mekanizma. Burada bir tane adam var. Şurada da bombardıman makinesi var da. Kim bombardıman makinesini? Bombardıman makinesi buraları kırıyor. Şurada da çiçek kısmı var. Buradan kar yağıp sınırsız su oluşuyor. Karlardan su oluyor. Ya da boşver, kırılmak üzere.
Şurada da su depoları var. Sular oluşuyor. Bunu da yapmak çok basit. Hemen geçelim. Ya da videonun sonunda gösteremeyi. Bunu da yapmak çok basit. Şöyle mikrosit yapıyorsun. Sonra ne var? Onu yaptınız mı? İşte altınızda oluşan şey. Bunun sebebi şu. Bakın. Bunun sebebi şu. Şunları yaktıktan sonra bunları kıvılcımlarla da temas ettirirseniz patlıyor. Ama eğer kıvılcım olmayan bir yere koyarsanız patlamıyorlar. Küçücük kıvılcım da değilse patlıyorlar. Mesela geri şunu yakalım. Bir daha yakacağız. Bu da mavi ateş diye. Bir tanesi değilsin. Aha bak. Orada sınırsız bomba makinesi yapılıyor. Şöyle şeyler koyalım. Ve patlatılar. Çok azıcık bile değilse patladılar. Bakın çok azıcık uçtan. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şaheser oluşuyor. Çok güzel bir şaheser oluşuyor. Bunları barutla da yapabilirsiniz. Çok güzel bir şaheser oluşturabilirsiniz. O da sigorta, sigorta. Dur bir dakika. Evet, işte böyle birleştirebilirsiniz. Bu arada arka seste sonra şurayı bir kapatak. Şöyle yapak.
Şimdi şu sigortayı büyütelim. Ve boom. Evet, yenimiş bir bakalım. Yükle. Karşınızda yapımı çok basit olan kar küresi. Bu göründüğü kadar basit değil. Yapmaya çok uğraştım. Bunu da nasıl yapıldığını göstereyim. En başta cam alıyoruz. Bak cam. Cam, cam, cam. Şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Yapım basit. Sonra böyle, böyle, böyle şeyler çiziyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Buraya da böyle noktalar koyuyoruz. Bakın dikkatli dinleyin. Tabii yanlış oldu. Ben
Play Profesör tarafından onaylanmamış bir oyun indiriyoruz.
şimdi normal kar koymuyoruz. Çünkü normal kar gördüğünüz gibi hemencecik eriyor. Bakın altta gördüğünüz karlar eriyor.
İyi.
Karlar su oluyor. Biz de tuz kullanacağız. Tuzla
Güzel şey
böyle karları koyuyoruz.
Anneanne bize maç izliyor. Anne anneanne.
Tabii ben yanlış koydum. Evet, bakın alttaki tüm karlar eridi. Ama kullandığımız tuzlar sayesinde erimeyen bir karımız oldu. Yapımı çok çok basit. Böyle böyle yapabiliriz.
Tabi başta kardeşlerinde deneyecektik. Bu arada tuzlu su da yapılabiliyor oyunda ama ya koyma şeylerinde yok. Sallayın. Sallayın git yapın. Şimdi şu kaydetme şeylerinden 4'te miydi? Evet, karşınızda çok büyük bir mega patlama. Burası bir uzaymış gibi düşünün. Burası bir uzay. Tamam mı?
Ya.
Burada bizim dünyamız topraklarla kaplı.
Yum yum yum. Yum yum yum. Tablet güzel.
Bunlar da dünyadaki su var. Şu an zaman durdurduğumuz için şimdi güneş ve dünya çarpışacak. Göreceksiniz. Aç. Dünyadaki önce sular gidiyor. Tabii pek güzel bir şey olmadı ama
Allah Allah.
ateşle yaksak daha güzel olurdu. Evet, lavlar da kurumasaydı.
Sadece bilgisayarlarda açılan bir oyunu buna indirebildim.
Asitleri parçalanıyor.
Çünkü bilgisayar fail uygulaması kolay indirdim. Bu oyun sadece ve 9,5 trilyar TL oranları girebiliyor.
Evet.
Zayıf olmayanlar da süper olmayı bilenler var. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü en başta 9000 10 lira varsa yazıyor.
Wow.
Var.
Karşınızda bir labirent oyunu.
Oynayalım bakalım neymiş. Klasik Rusya oyna
Tabii bunu başka bir videoda oynayacağız. Bunu bu videoda oynamayacağız. Sadece yapımını gösteriyor. Şimdi ayarlar kısmında yakınlaştırmayı Bakın. Normal yakınlık bu, tamam mı? Zamanı hareket ettik.
Ben bilgisayar oyunu oynuyorum. Genelde sadece bilgisayarlarda oynanıyor da ben benzeyebildim.
Böyle.
Kendi
Bu bizim normal yakınlığımız. Bu normal yakınlık. Anladınız değil mi şu ana kadar her şeyi? Şimdi size göstereceğim. Böyle çok yakınlaştırdık. Şu an alanımız çok yakın. Bu yakın alanda şöyle bir şeyler yapalım. Evet, bu yakın alanda hiçbir şey yapılmaz değil mi? Şimdi yakınlaştırmayı değiştirdik. Ve karşınızda şu sular aşağıdaki şurayı yıkacak. Böyle yaparak kendinize böyle, böyleli, böyle, böyle labirentler yapabilirsiniz. Tabii kötü yaptım şimdilik. Yenisine geçelim. Evet, yeni resmimize geldik. Bunu da çizmek aşırı kolay. Hadi geçelim. Bu da çok basit. Gördüğünüz gibi oyunumuzda kırmızıya benzer renk yok. Bir tek lav dışında. Lav da biraz turuncumsu. Göreceksiniz. Böyle lavları koyuyoruz. İsterseniz hepsini deneyebilirsiniz. Mobil internetsiz oyun. Bekliyoruz. Evet, gerçek olduğunu göstermek için böyle kalıntılar başlıyor. Yine katılaşıyor. Şimdi komple katılaşmışken böyle yapın. Sonra uçabilen bir lavınız olacak. Bu kadar basit. Arkadaşlar bunu da yapmasını bilirsiniz. Yanlarda lav var. Evet, anladınız artık. Ben geçeyim. Ve son olarak abone ve like.